Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün eskiden de geldiğim gibi gene Bacıne köyüne geldim. Kürtçe ismi Bacıne, Türkçe ismi ise Güven köyü oluyor. Midyat'a çok yakın bir köy, bir Ezidi yerleşimi. Midyat'a 5-6 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Şu an bulunduğumuz konum Cemaye Merave dedikleri bir yerdeyiz. Burada Şeyh Adi onlar için kutsal sayılan bir şahsiyet. Onun adına burada bir tane anıt dikmişler. Şöyle göstereyim size. Kubbe tarzında bir şey. Onun adına bunu dikmişler işte. Burada daha doğrusu hac vazifelerini yapmak için bunu buraya diktiler. Burada şenlikler falan oluyor. Yılın belirli zamanlarında. Bu şenliklerden bahsedelim. Mesela Cemaye Merave denilen bir şekilde şenlikleri var. Tam olarak burada gerçekleşiyor. Bu Çarşamba Sere Nisani var. Kızıl Çarşamba, Türkçe'ye çevirince Kızıl Çarşamba oluyor. Burada onun şenlikleri yapılıyor. Şöyle göstereyim size buranın içini. Bahsettiğimiz kubbe burası arkadaşlar. Bu kubbe Şeyh Adi adına dikilmiş. Yani Ezidilerde saygı duyulan bir şahsiyet. Burada gördüğünüz yapıt ise, gördüğünüz sanat eseri ise Melek Tavus. Şöyle şeyler. Şuranın içine girelim. Burada gördüğünüz gibi bez parçaları falan var. Burası o kubbenin içi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle dilek diliyorlar. Şöyle diyorlar mesela, ya Melek Tavus Şeyh Adi bize yardım et falan diye. Önce dualarını önce insanlık için diliyorlar. Daha sonra kendileri için diliyorlar. Ve şuna benzer bez parçalarını buraya yapıştırıyorlar. Ha, güzel bir şey yapmışlar burada. Böyle mum da dilek dilemek için. Mum da var burada. Dilerseniz ise size biraz Cemaye Merave'den bahsedeyim arkadaşlar. Cemaye Merave 29 Mayıs'ta Şeyh Adi adına yapılan bir şenlik burada düzenleniyor. Cemaye Merave sadece Bacın halkına özgü lokal bir bayram. Hani diğer köylerde kutlanılmıyor. Diğer köylerin farklı meravları oluyor. Cumaları falan oluyor. Burası ise Şeyh Adi adına yapılan bir anıt ve burada insanlar şenliklerini, dualarını ve adaklarını adıyorlar. Burada eğleniyorlar. Yani yurt dışından gelen insanlar, çünkü köy çoğu köy olduğu gibi diğer köylere benzer. Bu köy de boşaltılmış durumda. Yani yeni yeni insanlar köylerine geri dönüyor. Çünkü birçok yapıt köyün içinde yeni yapıtlar görebilirsiniz. Onları da size göstereceğim. Burası da ise dediğimiz gibi Cemaye Merave. 29 Mayıs'ta burada lokal bir bayram kutlanılıyor. Burada şenlikler falan düzenleniyor. Adaklar adanıyor. Dilekler dileniyor.
3 gün sürüyor bu şenlik. Üçüncü günün ardından herkes Avrupa'da yaşadıkları topraklara geri dönüyorlar. Ezidiler kendi içine kapanık bir topluluktur arkadaşlar. <clears throat> Ezidi bir inanıştır, bir inançtır. Bu inanç doğrultusunda kendi yaşamlarını sürdürmektedirler. Bunların kutsal mekanı Laliş'te bulunuyor. Laliş'te onların tapınakları falan var. Dilerseniz size birkaç eski evlerin içini göstereyim. Şu eve girelim bakalım. Eskiden nasıl bir şeymiş. Şöyle girelim evimize. Gördüğünüz gibi kayayı oyup içine ev yapmışlar. Ama günümüzde kullanılmayan bir ev. Sadece hayvan ahırı olarak kullanılıyor. Bastığımız yerlere dikkat edelim. Her an her şey olabilir. Pencereler bu şekilde. Şurada doğal pencereler var. Gördüğünüz gibi evet. Kayayı oyup içine ev yapmışlar. Eskiden burası bir kayaydı. Orayı oyup içine ev yapmışlar. Şurada da bu nevresimlerini falan buraya koyuyorlar. Şurası da aynı şekilde. Kapı girişi böyle. Bak geniş bir ev. Tek odalı sanırım. Evet, tek odalı bir ev burası. Şurası da büyük ihtimalle mutfak tarzı bir şey de kullanılıyorlarmış. Böyle. Buranın arkası da var. Sonradan kapatmışlar burayı. Buranın diğer tarafı da olması lazım. Şöyle bir bakalım var mıymış? Evet, dediğimiz gibi oranın diğer tarafı da varmış. Orası da bu şekilde. İki odalı bir ev arkadaşlar. 2+0.
Zerin zerin zerine hewar beder zerine zerin zerin Emro Emro سباق زبوكي قندي ما مشاي دلاي دلاي Bejin zirave çepin dirêje pûrkijayî nav qendîlê xwedan pêşiyê. Kinalu miskîna de kotiya xwe dawiye daviye eceme le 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 oxey. Dilberê ji bo xatirê navê Xwedê ve wezê ji bo na temrî me axzalimê nizanim waxê nizam çû.
Bu köy diğer köylerle birlikte, diğer Ezidi veya Süryani köyleriyle birlikte nedense Ezidi ve Süryani köylerinde sadece güvenlik sorunu oluyormuş. İlginç. Yani diğer Arap köylerinde ya da diğer farklı köylerde herhangi bir sorun olmazken sadece Ezidi ile Süryanilerin yaşadığı bölgede güvenlik sorunu oluyormuş. Sonra bu köyler boşaltılmış 1985 ile 90 yılları arasında. Bu köyler boşaltılarak burada bulunan insanlar yurt dışına göç etmek zorunda kalmışlar. Daha doğrusu Ezidilere bir baskı uygulanıyormuş eskiden. Ya muşlu değil de yani uygulanıyor zaten. Ezidilerde baskı uygulanıyor. Onların yiyeceği, yemeği, yaptıkları yemek, sattıkları domates, sütü, herhangi bir tahılı Müslümanlar tarafından alınmıyormuş. Bu şekilde onlara mobbing uygulanıyormuş. Ezidiler bu zulme dayanamayarak ilk önce Süryaniler köylerini boşaltıyor. Daha sonra Ezidiler de ellerine fırsat düştüğü sırada, düştüğü anda onlar da köylerinden göç etmek zorunda kalıyorlar. Daha sonra bu köylere civar köydeki insanlar geliyor, talan ediyorlar bu köyleri. Yani eskiden bu köy bu şekilde değildi arkadaşlar. Şu an ne bir ağaç var, ne bir bağ var, ne bir yeşillik var. Herhangi bir şey yok. Sadece gördüğünüz harabe evler var bu köylerde. Yani çok kötü bir durum. Şu aşağıda normal bir köy var. Yani köyünden hemen 2 kilometre uzakta bir köy. Herhangi bir şey olmamış. Yani bu köy Midyat'a 4 kilometre uzaklıkta bu kadar harap edilmiş durumda. Acı verici bir şey. Kötü diyelim biz buna. Umarım bir daha bu acıyı yaşamazlar bu Ezidiler. Köye girerken sizleri ölüler karşılıyor. Yani mezarlık karşılıyor. Köyün dibinde de bir mezarlık var. Köyde 2 tane mezarlık mevcut. Dileriz tüm Ezidiler köylerine geri döner ve bu harabe evleri tekrardan onarıp geçmişte yaşadıkları huzuru tekrar köylerinde yaşarlar. Size köyde 2 tane mezarlığının bulunduğu söylemiştim. Burası da Goristana Haydar. Burada ne yazıyor? 8. ayın 2005'in 8. ayında bu duvar Bacıne köyünün duvarı bunun çabalarıyla kimmiş? İsmail'e Tajdo Nureddin'e Murade Osman'e Nure Nısredin'e Cemil Hamare Cithan u Alikariya Hineka ji Xelkê Bacine. Bacıne halkı tarafından yapılmış bu duvar ve birkaç insanın ismini vermişti oraya. Ve bu mezar taşlarında yazılan ağıtları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Burası Bacine köyünün ovasında bulunan bir mezarlık. Diğer mezarlık da köyün girişinde şu yukarı tarafta bulunuyor. Gördüğünüz üzere bütün mezarlıklarda güneş simgesi ve melek tavus simgesi bulunmakta. Yönlerini güneşe çevirip sabah ve akşam dualarını yapıyorlar. Daha sonra günlerini bu şekilde bitiriyorlar ve gördüğünüz gibi mezar taşlarında ağıtlar bulunuyor. Şöyle diyor. Ya tu dûrî çavê me lê tu tim dilê me dê rehma Xwedê li te be. Baba sen bizim gözümüzden uzaksın ama sen her zaman bizim kalbimizdesin demişlerdir. Burası dediğimiz gibi Bacıne köyünün ovada bulunan mezarı. Birazdan yukarıdaki mezarı da sizlere göstereceğim. Bacıne halkına da buradan selamlarımızı iletiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim size gördüğünüz gibi. Melek Tavus. Bazen de kutsal gördükleri Laleş şehrinin tapınaklarının simgesi bulunmakta mezar taşlarında. Gördüğünüz gibi güneş motifi. Burada da güneş motifi, güneş sembolü, gerçek güneş sembolü bulunmakta. Mezarlarını böyle kapalı bir şekilde yapıyorlar. Çünkü dışarıdaki tehlikelerden korunsun diye mezarlarını böyle kapalı yapıyorlar. Şu an Bacıne köyünün misafir yerindeyiz. Bisikletimizle turluyoruz arkadaşlar. Şimdi bize selam veren ölülerin yanına gidiyoruz. Yani köyün girişinde ölüler sizi karşılıyor. Yani köyde zaten yaşayan pek çok insan olmadığı için böyle bir şey demek zorunda kalıyoruz.
Burası da Kasra Bacine. Gördüğünüz gibi Bacine halkına tekrardan selam olsun. Aşağıdaki taraf Haydar mezarlığıydı. Goristane Haydar bu. Burası da Goristane Hüseyin. Hüseyin mezarlığı. Çevirisi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş simgesi ve melek tavus simgesi burada da mevcut.
Aile gule gulamini şirin alber dilemini Aile gule gulamini şirin alber dilemini Gule nadim mali dine Eser gule yetim kuşne Gule nadim mali dine Eser gule yetim kuşne Gulam kesku suru sara nişana leli sara Gulam kesku suru sara nişana leli sara Hedi reng sıpi gevhera şirin u peymana mine Hedi reng sıpi gevhera armancu kesera mine Aile gule
Dediğimiz gibi burada da güneş motivi mevcut. Melek tavus simgesi.
Gule gulamini
Burası bir Ezidi mezarlığı. İsterseniz şunu sizlere çevireyim arkadaşlar. Bir mezar taşında bulunan bir ağıt. Buna Kürtler gal diyorlar. Daye tu taca serime. Yani anne sen bizim başımızın tacı. Sen tu ticare bira menaçı. Sen asla bizim aklımızdan geçmezsin. Aklımızdan uzaklaşmazsın. Seni unutmayız tarzında. Ne ahirette ne le ahirette ne le vedni. Ne ahirette ne de bu dünyada. Le em dikin û nakin Yapıyoruz ve yapmıyoruz. Yani elimizde değil tarzında bir şey. Hestirê çavê me nasekinin. Gözyaşlarımız durmuyor. Şîrê xwe li me helal bike daye. Sütünü bize helal eyle anne. Rahma Xwedê li te be dayika me. Allah rahmet eylesin. Allah'ın rahmeti üzerine olsun annemiz. Burada da bu kadının, ölen kadının çocuklarının ismi yazıyor. Biz de diyelim Rahma Xwedê lê be. Gördüğünüz gibi melek tavus simgesi. Ya Xwedê û Tavus melek. Ya Allah ve Tavus melek. Te ji bîr nabe, yani seni unutmayız. Burası Bacine Köyü mezarlığı. Köyün girişinde bulunmakta. Buradaki tüm ölülere Allah rahmet eylesin diyoruz. Rahma Xwedê li giş miriye gundê Bacinê be. Gördüğünüz gibi birçok mezar taşının üzerinde bulunan heykellerde Almanca sözler yazmakta. Yani bu da şunu gösteriyor ki Ezidi halkının birçoğu Almanya'da yaşamakta arkadaşlar. Almanya, İsveç, bu Avrupa ülkelerinde yaşamaktadırlar. Yaşamlarını sürdürmektedirler. Yeni yeni köylerine geri dönüyorlar. Gördüğünüz gibi mezar taşları yeni. Yurt dışında vefat edip ölülerini köylerine getiriyorlar. Burada da yeni defin işlemleri gerçekleşmiş. Bu şekilde. Bacine'de güneş batmakta ve biz de Bacine halkına selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Her şey için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü bisikletimle çaba gösteriyorum. Yani emeğe karşılık sizden ufak bir şey istiyorum. Abone olursanız veya yorum yaparsanız ya da beğenip insanlarla paylaşırsanız bu videoyu çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.